Birazdan butona basarak Emniyet Teşkilatımızın görev puanına dayanarak yeni atama sistemi ile birlikte büyük bir değişime hep birlikte şahitlik edeceğiz. Yaptığımız bu yeni düzenleme ile başkomiser, komiser, komiser yardımcısı, kıdemli başpolis, başpolis ve polis rütbesindeki emniyet personellerimizin atama ve yer değiştirme işlemleri artık görev puanı esasına göre bilgisayar destekli elektronik ortamda gerçekleştirilecektir. Şimdi konuşmanın bu kesiminde hiç oyalanmadan butona basalım ve yeni sistemle atama sürecini başlatalım. Ya Allah, Bismillah diyoruz. Evet. Arkadaşlarımız bu sürecin yaklaşık 8 dakika süreceğini belirtmişlerdi. Atamalar gördüğünüz gibi sistem üzerinden hızla yapılırken biz de konuşmamıza devam edelim. Değerli basın mensupları, hatırlanacağı gibi bakanlık olarak biz Emniyet Hizmetleri sınıfı mensupları atama ve yer değiştirme yönetmeliğinde değişiklik yapılmasına dair yönetmelikle görev puanı sistemini getirmiştik. Ve bu yönetmelik 6 Mart 2025 tarihinde resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe girmişti. Bu sistemle birlikte artık tıpkı öğretmenlerimizde ve sağlık çalışanlarımızda olduğu gibi polislerimiz de görev puanlarına göre atanacak. Bu atama sisteminde görev puanı nasıl belirleniyor? Görev puanı günlük görev yeri puanı ile yıl içerisinde o birimde çalışılan gün sayısının çarpımıyla belirleniyor. Günlük görev yeri puanı ise 1, birinci ve ikinci bölgede bulunan illerimiz ile İstanbul ilimiz için ek puan verilmesi. 2. Ticaret Bakanlığı Kalkınma Ajansı tarafından hazırlanan il ve ilçelerin sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması.
3. Son 5 yıllık süreçte tercih edilme ve atanma oranlarına göre belirlenen il tercih edilme puanı ve 4. Son 5 yıllık süreçte birimde personel başına düşen olay sayısıyla belirlenen iş yükü puanı. İşte bu 4 kritere göre ortaya çıkan puanların toplamı personelin görev puanını oluşturacak. Bu sistemle birlikte artık zor şartlarda, mahrumiyet bölgelerinde görev yapan personelimize puan avantajı geliyor. İstanbul gibi yüksek nüfuslu, görev yoğunluğu fazla olan illerimizde ve şark görevinde olan personelimize daha fazla puan verilerek atama sıralamasında avantajlı konuma gelmesi sağlanıyor. İşte bugün 2025 yılı genel atama döneminde ilk kez hayata geçirdiğimiz bu sistemle birinci bölgeden ikinci bölgeye 7983, ikinci bölgeden birinci bölgeye 12.355, ikinci bölgeden yine ikinci bölgeye 1707 olmak üzere toplam 22.045 polisimizin atama ve yer değiştirme işlemlerini gerçekleştiriyoruz. Az sonra atama ve yer değiştirme işlemlerimiz bitecek. Bu işlem bittikten sonra personellerimiz atama yerlerini 15 dakika içerisinde Emniyet Genel Müdürlüğümüze ait personel bilgi sistemi üzerinden web aracılığıyla öğrenebilecekler. Bir önemli yenilik daha. Artık yine atamalar SMS yoluyla da bildirilecek. Personellerimizin SMS'ler üzerinden bir saat içerisinde hepsi cep telefonlarına mesajla gelecek. Ve son olarak 24 saat içinde de illerimize personellerimizin atama yazıları sistemden gönderilecek. Reform niteliğindeki bu sistemin iki büyük faydası olacak.
Birinci olarak artık Emniyet Genel Müdürlüğümüzün nerede ihtiyacı varsa o ihtiyaca göre personellerin atamaları ve yer değiştirmeleri sağlanacaktır. Bu çok önemli. İkinci olaraksa bu sistemle artık, bu daha da önemli, polis atamalarımız artık daha adil olacak ve atamalar eşitlik ve şeffaflık ölçütlerine göre gerçekleştirilecektir. Değerli basın mensupları, yeni görev yerleri belirlenen tüm polislerimize hayırlı olsun diyor. Aileleriyle birlikte huzur, sağlık ve başarılar temenni ediyorum. Vatanımızın her karış toprağında, her şartta görev yapan, geceyi gündüze katan, aziz milletimizin destek ve duasına mazhar olan tüm polislerimizi yürekten tebrik ediyorum. Allah ayaklarına taş değdirmesin. Sizleri tekrar saygıyla selamlıyorum. Hayırlı olsun.